Mert abi geldi. Evet. Yine ben geldim, yine buradayım, yine sizlerle birlikteyim. Ama her şeyden önce çok teşekkür ediyorum. Yani size hep teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için, beraber olduğumuz için ama bu kez ailelerinize teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten bu kadar böyle zaman geçiriyorsunuz bu teknolojik cihazlarla, bu elinizdeki elektronik cihazlarla ama hem siz istiyorsunuz hem de onlar bu masalları size dinletiyorlar ya. Gerçekten onların her birine teşekkür ederim. İyi ki bizi yan yana getirebiliyorlar. Siz de öyle düşünüyorsunuz değil mi? Harika. Çok teşekkür ederim. Bugün biraz aslında canım sıkkın. Bakmayın böyle konuştuğuma. Bir arkadaşımla sohbet ettim telefonla. Aradık böyle birbirimizi. Dedim nasılsın? Her şey yolunda mı diye sordum ona da. Hiç iyi değilmiş. Adı Müjdat. Yani dişlerinde çok sıkıntı var. Evet. Ama çocukluk arkadaşım, çok eski yıllardan beri arkadaşım o kadar çok şeker yiyordu ki, o kadar çok tatlı yiyordu ki biz hep ona diyorduk, öğretmenimiz de diyordu. Çok bu kadar yeme, dişlerine zarar verir, sağlığın için iyi olmaz diye çok uyardık. Ama çok dinlemedi ve şu an dişlerindeki o çürüklerden dolayı ağzındaki dişler, söylemeyeyim, çok kötü durumdaymış. Siz öyle değilsiniz değil mi arkadaşlar? Siz fazla fazla böyle hep ağzınıza şekerler atmıyorsunuz değil mi? Ah, tamam, buna çok sevindim. Çünkü aman, tamam hani canımız çekiyor. Ben de bazen yiyorum ama çok fazla değil. Dişlerimize zarar vermemesi lazım. Tamam, bu konuda anlaştık. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Oho, tamam, siz olayı çözmüşsünüz canım. Siz her şeyi öğrenmişsiniz neredeyse. Süpersiniz. Bakalım bugün hangi masalı okuyacağım sizlere? Ve sihirli kitabımıza doğru gidiyoruz. Bakalım sihirli kitabımız bugün bize hangi masalı verecek? İmbala, zimbala, bugünkü masalımı ver bana, götür beni istediğin diyara. Hansel ve Gretel. Evet, masalımız geldi. Unuttum mu sandınız? Heh, yanılıyorsunuz bir kere. Biliyorum, beni bugün yalnız bırakmadı. Orada değil mi? Sihirli kutum orada değil mi arkadaşlar? Kandırmayın beni. Orada. Evet, işte burada. O da burada. Ve şu anda yine bizler ayaklarımız yerden kesilmiş bir halde ne güzel bir yerdeyiz. Çok güzel. Masalımız, sihirli kutum, siz ve ben. Bundan daha güzel ne olabilir ki benim için? O halde masalımıza başlıyoruz. Sihirli kutumuz bugün bize ne verecek? Onu da masalın sonuna saklıyoruz. Anlaştık mı? Harika.
Bir zamanlar Hansel ve Gretel adında iki kardeş vardı. Fakir bir oduncu olan babaları ve kötü kalpli üvey anneleriyle birlikte ormandaki evlerinde yaşıyorlardı. Oduncunun parası yoktu ve yiyecekleri çok azalmıştı. Bütün gün endişeyle dolaşarak bu sorunu nasıl çözeceğini düşünüyordu. Kötü kalpli üvey annenin ise bir planı vardı. Zavallı çocukları ormanda terk etmek. Gerçekten yapar mı sizce arkadaşlar? Planını kocasına açıklarken çocukların uyuduğunu düşünüyordu. Ama Hansel ve Gretel her şeyi duymuştu. Üvey annelerinin önceleri bu planı uygulamaya karşı olan babalarını sonunda ikna etmesine çocuklar çok şaşırdı. Gretel ağlamaya başlamış, Hansel ise onu teselli ediyordu. Bir yandan da "Ağlama sevgili kardeşim, eve dönebilmemiz için benim de bir planım var," diyordu. Acaba nasıl bir plan yapacaktı? Üvey anneleri çocuklara öğlen yemeleri için birer parça ekmek verdi. Hep birlikte ormana gitmek için yola çıktılar. Hansel yolda eve dönerlerken işaret olacağını düşündüğü ekmek kırıntılarını babasına belli etmeden yere bırakmaya başladı. Böylece çocukların geri dönmeleri çok kolay olacaktı. Bunu daha önce başka bir masalda okumuştuk değil mi arkadaşlar? Buna benzer bir masal vardı. Kırıntıları bırakmıştı, taşları bırakmıştı. Hangisiydi? Parmak çocuktu, bravo. Ormanın derinliklerine vardıklarında üvey anneleri, "Siz burada bekleyin. Ben ve babanız ilerilere gidip daha fazla odun toplayalım," dedi. Çocuklar onların fikir değiştirdiklerine ve kendilerini terk etmeyeceklerine inanarak söyleneni yaptılar. Akşam olup hava karardığında gelen giden olmayınca çocuklar terk edildiklerini anladılar ve eve kendi başlarına dönmeye karar verdiler. Ama Hansel'in bıraktığı ekmek kırıntılarının hepsini kuşlar çoktan yemişti. Hansel kardeşi Gretel'in elini tuttu. "Korkma, ben yanındayım, seni korurum," dedi. Çocuklar bütün gece bilmedikleri bir yöne doğru yürüdüler. Gün ağardığında çok yorulmuş ve acıkmışlardı. Çocuklar önlerinde uçan kuşu çikolata ve şekerden yapılmış evi görünceye kadar izlediler. Gretel, "Oğlum, çok lezzetli görünüyor," dedi. Hansel gözlerini ovuşturdu. Her şey gerçekti. Rüya değildi.
Burası cadının eviydi. Hansel ve Gretel hemen bu tuhaf eve doğru koştular. Nefis tatlıları bir kez bile ısıramadan cadı onları yakaladı. Çünkü bu ev çocukları oraya çekmek için cadı tarafından yapılmış bir tuzaktı. Şimdi iki kardeş cadının eline düşmüştü. Cadı Hansel'i bir kafese koydu ve Gretel'i de en ağır ev işlerini yapmaya zorladı. Ertesi gün cadı önce Hansel'i pişirmeye karar verdi. Pişirmeye mi? Fırının yanıp yanmadığını kontrol etmeye gittiğinde Gretel hiç düşünmeden onu fırına itti. Sonra da koşarak kafesteki Hansel'i özgürlüğüne kavuşturdu. Kötü kalpli cadıdan kurtulan çocuklar evden ayrılırken onun gizli hazinesinin haritasını buldular. Yoksa bir hazine mi bulacaklar? Çocuklar yollarına devam ettiler. Ormanın kenarında bulunan ve ilk bakışta geçilmesi olanaksız gibi görünen bir gölün kıyısına ulaşıncaya kadar ilerlediler. Onlara acıyan güzel bir kuğu karşı kıyıya geçmelerine yardımcı oldu. Bu sırada her yerde onları arayan ve yaptıklarından pişman olan babalarıyla karşılaşınca çok sevindiler. Yaşlı adam mutluluk içinde çocuklarına sarıldı. Onlara zalim karısının evi terk ettiğini söyledi. Çocuklar babalarına başlarından geçenleri anlattılar. Daha sonra birlikte cadının hazinesini arayıp buldular. Yoksulluk içinde geçirdikleri zor günleri artık geride kalmıştı. Çocuklar yaşlı babalarıyla birlikte iyiliklerle dolu güzel bir hayat yaşadılar. Hansel ve Gretel'in hikayesini, masalını dinledik sevgili arkadaşlar. Ben anlattım, siz dinlediniz. Bazılarımız ayakta, bazılarımız uyudu. Ama ilk başta söz verdiğimiz gibi şimdi masalımızı okuduysak hemen sihirli kutumuza gitme vakti. Masalımı buraya koyuyorum. E biliyorsunuz sihirli kutuyu ben tek başıma açamıyorum. Sizin yardımınıza ihtiyacım var. O yüzden ne yapıyorduk? Evet, bilenler göstersin. Çok doğru. Ellerimizi uzatıyoruz böyle. Sonra önce içeriye, sonra dışarıya ve imbala zimbala kelimelerimizi söyleyerek sihirli kutumuzun içerisindeki sıradaki harfi istiyor olacağız. Anlaştık. Üç, iki, bir. İmbala, zimbala.
İşte dördüncü harfimiz. Yaşasın! Sihirli kutumuz yine beni şaşırtmadı, yanıltmadı. Sizin yaşlarınızdayken oynadığımız kelime oyununun bir yenisini bizimle oynuyor. Ve dördüncü harfi bizlere verdi. Peki biz ne yapacağız? Şu anda gördüğünüz bu harfi boş bir kağıda yazacağız, çizeceğiz. Sonra onu bir güzel boyayacağız. Sonra da saklayacağız. Çünkü bundan önceki üç videoda bizlere başka harfler vermişti. Bu bizim dördüncü harfimiz. Hmm, acaba kaç masal sonra bitecek? Bunu ben de bilmiyorum. Ama bu resimleri, bu harfleri saklamayı unutmayalım. Çünkü birkaç masal sonrasında en anlamlı kelimeyi oluşturup bunu güzelce fotoğrafını çekip Mertuşka T V'ye mesaj attıktan sonra ilk altı kişiye ben de okuduğum masal kitaplarından hediye göndereceğim. Anlaştık değil mi? Bugün benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki masalımı ben de sabırsızlıkla bekliyorum. O zaman orada görüşürüz, ne dersiniz? Mert abi sizi kocaman öpüyor. Hoşça kalın.